Merhaba değerli dostlar. Bugün Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece dört yüz elli beş yüz metre uzaklıkta güzel iki artı bir ön cepheli eşyalı bir dairemizin tanıtımını yapacağım. Dairemiz gerekli bütün masraflar yapılmış, tadilatı yapılmış, hiçbir masrafı bulunmayan temiz bir daire. Çamlık'ın göbeğinde bütün ulaşmak istediğiniz bütün her yere yürüme mesafesinde. Buyurun içeriye geçelim, tanıtımımıza devam edelim. Şöyle içeriye giriş yaptığımız zaman karşımıza bir koridor alanı çıkmakta ve hemen sağ tarafımızda oturma salonumuz mevcut. Şöyle bakalım. Salonumuzun mutfak bölümü ile oturma alanı birbirinden ayrı olacak şekilde dizayn edilmiş. Mutfak kısmı arkaya geçecek şekilde e, oluşturulmuş. Bu da tabii ki oturma alanını işgal etmemesinden dolayı ekstradan açık mutfaklı daireler için ekstradan bir avantaj. Burası Çamlık'ın göbeğinde. Denize çok rahat bir şekilde yürüyerek gidebilirsiniz. Dediğim gibi ön cephe bir daire ve gayet kullanışlı, güzel balkonları olan, devamında videomuzun devamında size göstermiş olacağım güzel bir yerimiz. Videomuzun başındayken kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Bu ve buna benzer videolarımızın devamı için bizimle iletişimde kalın. Arkadaşımız direkt salonun iç kısmına geçsin. Şöyle mutfağımıza baktığımızda gayet hoş diyebileceğiniz mutfak dolaplarının yoğunlukta olduğu güzel bir yapı. Bütün masrafları yapılmış, yani hiçbir masrafı bulunmayan, tadilatı komple yapılmış temiz bir daire. Binamız yaklaşık olarak on iki ya da on beş yaşında bir bina. Hiçbir evrak eksiği bulunmayan temiz bir yapı. Gelip almak istediğinizde direkt alıp oturup yerleşmeye müsait bir yapı. Görmüş olduğunuz bütün eşyalarla birlikte dahil olacak şekilde satılıktır. Şöyle e, krem renginde güzel bir mutfak dolaplarımız mevcut. Tezgahımıza baktığımız zaman e, güzel bir e, mermer e, kullanmışlar buraya. E, ve tezgah aramıza baktığımızda e, mermer görünümlü fayanslarımızı tercih etmişler. Buradan eşyalara, videoyu izlerken eşyalara dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü bulunan eşyaların hepsi fiyatımıza dahil olacak şekilde satılıktır. Devamından ilerleyelim.
Hemen buraya geçtiğimiz zaman şöyle solumda banyo tuvaletimiz, diğer iki arkamızda da ise yatak odalarımız mevcut. Buradan size arkadaşımız banyo tuvaleti göstermiş olsun. Duş yerimiz, duş yerimize dikkat ettiğiniz, ettiyseniz şöyle göstermiş olalım. İçerisine de geçip size onun da en azından bir canlandırmasını yapmış olalım. Şöyle geniş, hoş olabilecek ideal bir büyüklükte bir duşakabini yerimiz mevcut. Klozet taşlarımız ve e, lavabomuz. Hemen arka tarafında ise arkadaşımız size göstermiş olacak. E, çamaşır makinamız ve termosifon kısmımız bulunmakta. Oradan size göstersin. Evet değerli dostlar, şöyle izah edeyim size. Yani Çamlık Mahallesi dediğiniz zaman Altınkum ve Çamlık özellikle. Bugün sadece Çamlık ve Altınkum kısmını size göstermiş olacağım. E, Didim'in pahalı bölgelerinden bir tanesi. Didim'in e, elit e, diyebileceğimiz bölgelerden bir tanesi burası. E, burada yeni yapılar bir artı birler neredeyse üç bin liradan başlayacak şekilde fiyat listemiz oluşmakta. Tabii bu da eski yapılarda biraz daha diğerine göre avantajlı olmuş oluyorsunuz. Dediğim gibi bu da bizim diğer yatak odamız. Yerler komple parke olacak şekilde tamiratı yapılmış, güzel, kullanışlı, geniş büyüklükte bir yer. Arkadaşımız diğer iç kısımdan size göstermiş olsun. Videolarımızı lütfen sonuna kadar izlemeye özen gösterin. Çünkü biz videoların içerisinde ufak tefek detayları anlatırken e, dikkat etmediğiniz bazı konular olursa onu da size bilgilendirmiş oluyoruz. Hemen aşağı kısmında göstermiş olsun. Şöyle elektrikle e, ısınmayı sağlayacak ve koridorlarda, odalarda ısınmayı sağlayacak yapılar mevcut. Tabii ki onlarla birlikte bir de burada klimalarda kullanılmış. Dikkat ettiyseniz klimalarımız ve elektrikli ısıtıcılarımız şu şekilde mevcut. Gelelim diğer yatak odasına. Gayet ideal bir büyüklükte, güzel, geniş bir yapıya sahip olan güzel bir e, odamız. Yerler dediğim gibi yine parke. Buradan da dışarıya doğru açılan bir balkonumuz mevcut. Bu balkonu açma gereği duymadım. Korkuluklar da mevcut burada. Bütün pencere ve kapılarımızda korkuluklarımız bulunmakta. Buradan bir tanesini örnek olarak size göstermiş olalım hiç olmazsa. Şöyle görmüş olduğunuz gibi güvenlik anlamıyla hiçbir sıkıntı yaşamayacağınız bir yer burası. Zaten dediğim gibi Çamlık çok güzel bir yer. Arkadaşımız diğer cepheden de size göstermiş olsun.
Kafanıza takılan sorular olursa lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Dediğim gibi bu tarz yerleri özellikle video çekimine alıyorum. Özellikle videoda paylaşıyorum ki siz izleyiciler, herkes villa almayabilir, herkes daha yüksek, daha temiz bir yer almayabilir. Tabii ki bunlar da temiz ama bütçeye göre. Burada bütçe önemli. Bütçe çok önemli. Ona göre dikkat ediyoruz tabii ki. Gönül ister en iyisini size sunmak ama herkesin kendine göre bütçesi ve farklı müşteri potansiyeli var. Bazıları da özellikle çamlık ve denize yakın olmasını tercih edenler oluyor. Tercih edenlerin de ulaşacağı nokta burası tabii ki. Oradan da açıklamalar kısmında bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir videomuzun da daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.